İnkılap, İşgal ve Irkçılık. Fransız İhtilalinden sonra pompalanan milliyetçilik akımı, büyük devletlerin yıkılması, küçük devletçiklere bölünmesine sebep olmuş, her ırkın kendisine ait bir devletinin olması fikri ve ulus devlet anlayışının temelleri inşa edilmiştir. Kendi ülke sınırları içerisinde onlarca ırkı bünyesinde barındıran devletler ortadan kalkmış ve yerini onlarca küçük devletlere bırakmıştır. Küresel emperyalizmin karşısında duran büyük devletler kırk parçaya bölünerek aynı zamanda küçük lokmalar haline getirilmiş, yine Osmanlı Devleti'nin parçalanmasının da temel sebebi her ulusun kendisine ait bir devlet talebinde bulunmasıdır. Yaşamakta olduğumuz yirmi birinci yüzyılda da küresel emperyalizm devletlerin yeniden dizayn edilme sürecinde yine ırk farklılıklarını sürekli olarak karşı, kaşımaktadır. Hiçbir kimse hangi ülkede doğacağına, hangi ırka mensup olacağına, hangi iyi aileden dünyaya geleceğine karar verme hakkına sahip değildir. Bu süreç tamamen kendi tercihlerinin dışındadır. İnsanları tercih etmediği farklılıklarından dolayı yargılamak en basit bir ifade ile kişinin ilahlık iddiasıdır. Yine insanların seçemediği bu meziyetlerinden dolayı övünmesi ve bu farklılığını diğerlerinden üstün görmesi de kişinin ilahlık iddiasından başka bir şey değildir. Bu tahammülsüzlükten kaynaklanan her türlü kavga, kaos, savaşlar emperyalizmin bu topraklarda kurmuş olduğu çarkın daha iyi dönmesine hizmet edecektir. Bir insanın Rum, Ermeni, Kürt, Türk olması hangi manayı ifade ediyorsa, Arap, Fars, Arnavut, İngiliz olması da aynı manayı ifade eder. Türk yahut Kürt, Kürt olmanın değil, zalimden mi, mazlumdan mı yana olmanın hesabını vereceğiz. Türkçe, Kürtçe, Arapça, İngilizce konuşmanın değil, insanlığı kurtarmanın mı, insanlığı hüsrana sürüklemenin mi dilini kullanacağımızın hesabını vereceğiz. Biraz önce bahsettiğimiz hususa bağlı olarak bugün karşılaştığımız büyük çaplı toplumsal sorunların temelinde ırkçılık yatar. İnsanlığın büyük bir inkılaba ihtiyaç duyduğu açıktır. Coğrafyaların parçalanması, yeryüzü kaynaklarının sömürülmesi, insanın mülteci konuma düş- düşmesi yeni bir inkılabı zaruri kılmıştır. Bu inkılap farklı unsurların birlikteliği ile gerçekleşebilir. Küresel kuşatmaya karşı koyabilmek için mazlum halklar birlikte hareket etmek durumundadır. Nitekim inancımızın bu birlikteliği işaret eden mesajlarına kulak verirsek bunu daha iyi kavrayabiliriz.
Irkçılık yapan, ırkçılık için savaşan ve ırkçılık uğrunda ölen bizden değildir. Hadisi şerif. Göklerin ve yerin yaratılması, dillerinizin ve renklerinizin farklı olması da onun ayetlerindendir. Şüphesiz bunda bilenler için elbette ibretler vardır. Rum suresi yirmi ikinci ayet. Irkları, dilleri ve diğer kültürel özellikleri farklı vicdanlı insanlar bir araya gelerek zulme ve zalime karşı hakkı yükseltmenin gayretinde olmalıdır. Acılarla yoğrulmuş topraklarda yükselen çığlıkların, dökülen gözyaşlarının, akan kanın, toprağa verilen fidanların kime ait olduğunu sormadığımız gün, o gün dünya yaşanabilir bir yer olacak. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hatip T V YouTube kanalının gelişmesi ve daha fazla kitleye ulaşabilmesi için kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Bir dahaki videoya kadar selametle kalın.